Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Aktif Bank Genel Müdürü Ayşegül Adaca. Ayşegül Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Bugün bizim iki yüz ellinci programımız. Dolayısıyla davetimizi kırmadığınız için teşekkür ederiz biz de.
Aa, ne demek. Çok tebrik ederim. iki yüz elli çok büyük rakam. iki yüz elli konu, iki yüz elli konuk.
Teşekkürler, sağ olun.
Bravo.
İnşallah devam edeceğiz. Çünkü finansal teknolojiler alanında gelişmeler son hızla devam ediyor. Bugünkü konu başlıklarımızda zaten bunlar olacak. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cuma günü açıkladığı ekonomi paketinde önümüzdeki dönemde dijital banka lisansı verilmeye başlanacağını söyledi. Ayşegül Hanım'a soracağız sektörü nasıl etkileyecek diye. Yine gündemimizde pandemi döneminde bankacılık sektörü ve teknolojinin yansımaları olacak konu, konu olarak. Yine Aktif Bank bir anlamda bir fintech holding gibi bilenler biliyordur. Çok fazla fintech iştirakı var. Dolayısıyla fintech çalışmalarını soracağız Aktif Bank'ın. Yine Ayşegül Hanım'ın C E O'nun ilk yüz günü çok önemlidir. bir Ocak itibariyle genel müdür koltuğuna oturduğu için ilk yüz günü nasıl geçti ve bu yılı nasıl geçirecek Aktif Bank, yine Ayşegül Hanım'a soracağız. Bir diğer konumuzda geçtiğimiz haftalarda da değinmiştik. Finans sektöründe kadının yeri, keza bankacılık sektöründe çok az kadın yönetici var. Bunu soracağız. Kadın olmak nasıl bir durum finans sektöründe kadın yönetici olmak? Ayşegül Hanım, öncelikle bu dijital banka lisansıyla başlamak istiyorum. Dünyada son dönemde hızla yayılıyor, yayılıyor bu dijital bankalar. Öyle ki ilk on bankanın yanlış hatırlamıyorsam kırk milyar dolara geldi dijital bankanın dünyada hmm, piyasa değeri, market değeri ve her geçen gün artıyor. Türkiye'de de çok konuşulan bir konuydu. Geçtiğimiz gün açıklanan ekonomi reform paketinde de önümüzdeki dönemde dijital banka lisansı verilecek. B D D K gerekli çalışmaları yapıyor. Teknolojik altyapı hazırlanmış, finansal koşullar belirlenecek. iki bin yirmi bir içinde bekleniyor ilk dijital banka lisansı. Bu sektörü nasıl etkiler, oradan başlayalım.
Aa, çok heyecan verici bir e, bilgiydi bu. Çok uzun zamandır dijital bankacılık lisansı e, özellikle de fintech camiasında fazlasıyla konuşulur durumdaydı. E, sonunda ete kemiğe büründü. E, net bir şekilde duyduk. Bu lisans e, B D D K ve Merkez Bankası'nın ortak çabalarıyla oluşturuluyor. Bu tabii en çok e, fintechler için e, heyecan verici, yani tüm sektör için olağanüstü bir haber. E, fintechlerin iş modelleri biliyorsunuz, hani ödeme kuruluşu lisanslarıyla, e-para lisanslarıyla zaten ödeme dünyasında bankalarla fintechlerin arasındaki e, çizgi zaten birbirine çok yaklaştı bir e, kullanıcı için, bir müşteri için. Aslına bakarsanız e, hesap hesabını ödemeler için kullanan, faturalarını ödeyen, e, online alışveriş yapan, hani orta e, ölçekte bir e, ödeme sistemi kullanıcısı için çok da farkı kalmamıştı. Ama fark tabii ki mevduat ve kredi lisanslarını ve daha farklı hesap hareketleri lisanslarını e, içermesi gereken yerde saklıydı. Şimdi yavaş yavaş e, belli ki bu fintechler, ödeme kuruluşları e, bu konuda kendilerini ve iş modellerini evriltecekler.
Sektör için hareketli günler bizleri bekliyor diyebiliriz. Pandemi gölgesi altında da bir yılı tamamladık aslında. Dileğimiz tabii ki bir an önce sona ermesi ama hayat da bir yandan devam ediyor. İşler de bir yandan devam ediyor. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda bankacılık sektörünün bu bir yılını kısaca nasıl değerlendirirsiniz? Tabii ki burada teknoloji yatırımları ve dijitalleşmenin sektöre katkıları neler oldu bu dönemde?
E, pandemi tabii e, neleri değiştirmedi ki? E, hayatımızda çok enteresan dijital dönüşümleri gördük. Hani online e, spor dersleri, e, bir görüntülü telefon eşliğinde bir doktor muayenesi, hani bütün bunlar e, herhalde on yıl depar atarak hayatımıza girdi. E, bankacılık, finansal servisler diye baktığımızda e, aslına bakarsanız hani müthiş bir e, değişiklik oldu mu? Olmadı. Çünkü bankalar e, teknoloji yatırımlarını onlarca yıl evvelden e, çok ciddi oranlarda e, yapmaktalar, yapmaya devam ediyorlar. E, bankaların hani dev e, I T kadroları var, çok ciddi I T yatırımları var. E, bankacılık zaten e, sistem olarak, insan kaynağı olarak buna çok yatkındı. E, pandemide de rüştünü fazlasıyla ispatladı. Ha, ne oldu? E, baştan uca dijital bir sürecin müşteri tarafında da sadece bireyler değil, e, KOBİ'ler, kurumlar tarafında da istenebileceği, bunun mümkün olduğuna dair yine beş on yıllık e, bir hani e, hızlı alınmış bir yol, yol oldu.
Kurumsal.
Bence pandemi e, bankalardan ziyade servis verdiğimiz müşteri segmentinde daha büyük bir etki yarattı. Ve bizlerin, bankaların ve finansal servislerin yıllardır yapa geldiği bu yatırımların da ne kadar öngörülü olduğunu, ne kadar sürdürülür modellere dönüşeceğini de ispatlamış oldu.
Kesinlikle şöyle e, hatırlamaya çalıştığımda pandeminin ilk dönemi İtalya gibi, İspanya gibi birçok ülkede bankaların e, ciddi anlamda zorlandığını gördük. Türk bankaları e, geçmiş yıllarda yaptığı teknoloji yatırımlarının biraz meyvesini topladı bu dönemde.
Aynen.
Şimdi bir diğer önemli konu e, gündemimizde aslında bir Ocak bir Mart derken e, Mayıs ayına ertelendi. Uzaktan müşteri edinimi e, bir Mayıs itibariyle başlaması bekleniyor. Bu sektörde e, kelimenin tam anlamıyla devrim yaratacak bir uygulama olarak bu bankacıların yorumu, sizin gibi banka genel müdürleriyle görüştüğümüzde, programımızda ağırladığımızda onların yorumu. Bir diğer konuda açık bankacılık, kuşkusuz bu da önümüzdeki yıllarda çok daha sık konuşacağımız konulardan birisi. Dolayısıyla e, sektörü bu iki gelişme nasıl etkiler? Aktif Bank bu sürece nasıl hazırlanıyor?
Um, dijital müşteri edinimi aslında dijital bankacılık, dijital finansal e, servislerde Lego'nun eksik kalan parçasıydı. Aslında e, kurumlar ve müşteriler e, bir finansal servisi veya ürünü dijital bir kanaldan edinmek, kullanmak ve sonlandırmakla alakalı tüm tecrübeye ve hazırlığa sahip, sahipken o ilk adımda, yani ilk müşteri edinimi adımında e, tabii hani çok daha e, uzun yıllar evvel hazırlanmış e, bazı yönetmeliklerin de gerektirdiği şekilde ıslak imza veya bir kağıt süreci e, bu Lego'nun eksik parçasıydı. Yani çok heyecan verici kısmı artık bu parçada yerine oturuyor. Bu ne demek? Hani bugün evimizde otururken bir e, ihtiyacımızı bir e, online alışveriş sitesinde görüp hemen o anda karar verip alma özgürlüğüne nasıl sahibiz? Aynı durum e, vatandaş için, e, bireysel ve kurumsal ticari müşteriler için de e, finansal servisler söz konusu olduğunda mümkün olacak. Dakikalar içerisinde karar vermek, almak, kullanmak, e, sonlandırmak mümkün olacak. Baştan uca bir e, dijital başlayıp dijital biten bir süreç e, çok büyük bir hafiflik, çok büyük bir tabii heyecan da getirecek sisteme.
Hazırlıklarınız ne durumda banka olarak?
Ee, hazırlıklarımız, e, aslına bakarsanız tüm sektör aşağı yukarı, yukarı hazır, biz de öyle. E, yatırımlarımızı yaptık ama tabii beklemedeyiz. Önemli olan hani bir birkaç ay evvel olsun olmasın değil, hakikaten sürdürülür olması önemli, sağlıklı olması önemli.
Sağlıklı olması sürecin.
O yüzden e, bırakalım kanun yapıcılar, düzenlemeciler gerekli vakti e, doğru bir şekilde kullansın, sistem sürdürülür olsun. Açık bankacılık dediniz.
Evet.
E, açık bankacılık çok daha olağanüstü bir heyecan. E, bunu konuşurken bile hani hakikaten e, eminim şu anda
Tam anlamıyla bir game changer dedikleri durum herhalde, değil mi?
olağanüstü. Evet. Hani neler değişir? E, bir kere yani hani konuşacak çok geniş bir konu ama öncelikle data konusunu ben burada çok önemsiyorum. E, data liberalleşiyor. E, hani kuruma ait, müşterime ait data ve bu data ile ilgili bir e, iş geliştirme fikri aslında e, bu paradigma şu tarafa doğru e, yön değiştiriyor. Data müşteriye aittir. Ve müşteri istediği şekilde ve istediği sürece bir başka kurumla, bir başka finans kurumuyla paylaşılıp bir değere dönüştürülebilir bir noktaya geliyor. E, bu liberallik hani bugün ölçek olarak çok küçük veya henüz daha kurulmamış fikir halindeki oluşumlar için bile büyük, hani yıllarca e, emek emek oluşturulmuş bankacılık sistemine ve e, bu data, e, olağanüstü data birikimine e, haiz olmak anlamına geliyor. E, az önce konuştuk, dijital müşteri edinimiyle birleştiği zaman açık bankacılık e, doğal kullanıcılarının ve daha sonra entegre olacak diğer e, fintechlerin Hepsini bir arada hani bir potanın içerisinde düşünmeye başladığımızda çok olağanüstü hayaller kurmak mümkün. Ee, burada biz yine açık bankacılık konusunda da teknik anlamda zaten bir finansal teknoloji ekosistemi olduğumuz için bu şekilde çalışmaya çok alışığız. E, iştiraklerimizde de bu şekilde e, entegre çözümlerimiz var. E, biz zaten D N A'mızda e, finansal teknolojiler alanına yakın, bu kurumlara da dost bir kurumuz. E, ne dijital e, müşteri edinimini ne de açık bankacılığı bir tehdit değil, aslında büyük bir fırsat olarak değerlendiriyor. E, hem iştiraklerimiz olan finansal teknoloji firmalarımıza hem de e, markette, pazarda e, tüm kurumlara e, işbirliği ve daha sıcak ve daha e, paylaşımcı, kazan kazan stratejili e, bir stratejimiz olacak.
Şimdi Ayşegül Hanım, siz iştiraklerle bir fintech ekosistemi dediniz. Ben not almışım. E, krediden sigortaya, ulaşım kart hizmetleri, ödeme sistemleri, eğlence, çok geniş bir yelpazede aslında iştirakleri var e, Aktif Bank çerçevesi, e, çatısı altında. Dolayısıyla bankanın fintech kimliği çalışmaları önümüzde, önümüzdeki dönemde nereye evrilir? Bir bunu sorayım. Bir de e, önümüzdeki dönemde bu alanda gündeminizde ne gibi projeler olacak?
Aktif Bank hakikaten çok şahsına münhasır bir organizasyon. Ben de yedi yıldır bu grubun, ailenin üyesiyim ve her geçen gün hani heyecanımız daha da katlanıyor. E, Tüm bu e, yönetmeliklerde ve pazardaki dönüşümlerde ne kadar öngörülü, ne kadar hakikaten olağanüstü e, zamanlamalarda önemli bir pozisyon alındığının bir kanıtı. E, Aktif Bank zaten bir yatırım bankası lisansıyla hem bireylere hem kurumlara yönelik e, mobil bankacılık temalı ve yerinde bankacılık temalı çok özel bir iş modeline sahip. Öte yandan iştiraklerimiz birbirinden kıymetli, birbirinden önemli alanlarda çok uzun zaman önce yer tutmuş durumdalar. E, Hatta ödeme sistemleri, ödeme kuruluşu lisanslarının ilklerini edinmiş bir kurumuz. E, Biraz bahsetmek gerekirse, evet,
Lütfen biraz açar mısınız? O iştiraklerden de biraz bahsetmenizi isteyeceğim.
evet. E, U P T bizim e, iştiraklerimizden birisi, bir ödeme kuruluşu. Yurt dışı para transferleri e, ana ürünün etrafında bütünlediği bir hizmet modeline sahip. Bugün iki yüzden fazla ülkede, dört yüz binden fazla noktada e, uluslararası para transferi yapmak mümkün. Ama tabii bu tek başına bir e, değer önerisi olmakla birlikte e, çok yakın zamanda Option isimli bir mobil uygulamayla e, biz U P T'nin servis modelini çok daha farklı bir noktaya taşıyabileceğine inanıyoruz ve bunun lansmanını yaptık. E, yakında biraz iletişimini de yapıyor olacağız. E, yine e, ödeme kuruluşu lisansımızı biraz daha geliştirerek, e, lisansımızın kapsa, kapsamını biraz daha artırarak Option mobil uygulaması üzerinde bir, e, az önce de konuştuk, dijital banka olma yolunda e, adımlar atıyor olacağız.
E, bir başka iştirakimiz e-Kent. E, o her ne kadar hani e, ödeme kuruluşu lisanslı bir fintech oyuncusu olmasa da kapalı devre kartlar, kapalı devre güvenlik sistemleri gibi aslında çok e, ulaşım kartları gibi e, hakikaten giriş bariyerleri yüksek, hem insan kaynağı hem teknoloji hem de zaman e, gereksinimi olarak çok özel bir alanda e, bugün ülkemizin belli başlı majör şehirlerinin ulaşım kartlarını e, çok e, büyük bir tecrübeyle işletmekte. E, aynı zamanda Passolig e, kartlarımızın statlardaki ve bilet e, edinme süreçlerini de organize etmiş. Çok olağanüstü bir bilgi birikimine sahip bir e, şirketimiz. E, E-Kent de keza bu yeni oyun düzeninde yeni e, fırsatlara çok büyük potansiyeli olan bir fintechimiz. Bir başkası Nekolay, e, fatura ödeme kuruluşu. Yine çok e, ilk edinilen lisanslardan birisi. E, fatura ödeme e, altyapısıyla bundan yirmi yıldan uzun zamandır hani e, sistemde olan bir oyuncu. E, benzer şekilde orada da biraz daha KOBİ'lere yakın, bireylere de e, bankacılık sisteminin dışındaki bireylere de yakın bir iş modelini kurgulamaktayız. E, şimdi ben hani iştiraklerimizi böyle e, gözden geçirdiğim zaman şunu da e, çok sevinerek fark ediyorum. Ne kadar büyük bir potansiyelimiz olduğuna e, heyecanım katlanarak artıyor. E, bu alanlar aslında hakikaten edinimi kolay olmayan, zaman alan adımlar. E, yani bir fatura ödeme kuruluşu olmak yüzlerce kurumla anlaşma yapmış olmayı gerektirir. Veya iki yüzden fazla ülkede bir network kurmak yine yıllar alan e, ve çok ciddi e, bir bilgi birikimi gerektirir. Ulaşım keza öyle. Diğer iştiraklerimiz de, e, başka iştiraklerimiz de var. E, biz böyle hani düşündüğünüz zaman hakikaten bir finansal teknoloji ekosistemiyiz ve birbirini çok güzel tamamlayan ve e, pazardaki diğer oyuncu, diğer e, kurumlara da çok büyük e, ortak çözümler anlamında fırsatlar sunan e, işbirlikleri ihtimallerini düşündüren e, olağanüstü e, bir dünya, çok zengin bir dünya, Aktif Bank dünyası.
Şimdi işbirliği dediniz, sizin hem yurt içinde hem globalde son dönemde duyurduğunuz da işbirlikleri var. Oralarda durum nedir? Önümüzdeki dönemde yeni işbirlikleri açıklayacak mısınız?
E, bizim işbirlikleri tarafında öncelikle grubumuzun e, Avrupa'da, Balkan ülkelerinde operasyonları mevcut. E, orada e, sistemin en önemli e, bankaları ve bir telekom şirketimiz var e, Balkan ülkelerinde. Bunun dışında e, biz e, uluslararası bankacılık alanında çok yine e, kendi kulvarında özel bir kurumuz. E, özellikle zor coğrafyalarda bu dönemler Afrika odaklı, Afrika platformu odaklı girişimlerimiz var. E, dış ticarette e, Kendi kulvarımızı buradaki girişimlerimizle sağlıyoruz ve buradaki kaslarımız e, oldukça e, bizlere de bizlerle işbirliği yapmak isteyen hem yine de söylediğim gibi finansal teknoloji firmalarına hem de e, kurumlara, kurumsal anlamda e, çok büyük fırsatlar sunuyor. E, ağırlıklı dediğim gibi bu alanlarda odaklıyız.
Şimdi anonsta da belirttim. E, Genel Müdürlük koltuğuna oturalı bir yüz, yüz günü yeni geçti. yüz dört yüz beş gün oldu. Dolayısıyla C E O'nun ilk yüz günü çok önemlidir derler. Kitaplar da vardır bunun için. Dolayısıyla bu ilk yüz gün nasıl geçti sizin için? Gerçi grupta yedi yılı geçirdim dediniz. Dolayısıyla dışarıdan gelmediniz. Aynı grupta devam ediyorsunuz. Bir de tabii ki iki bin yirmi bir yılında, görevinizin ilk yılında Aktif Bank'ta hedefleriniz ne olacak? Aktif Bank nereye odaklanacak? Büyüme beklentisi kredi tarafında neler olacak? Biraz da banka özelinde genelinde konuşalım.
Um, açıkçası ben günleri saymadım Sefer Bey. Ee, evet hani üç ay kadar oldu e, bu bayrağı devralalı. E, ancak grubun içerisinde uzun zamandır bulunduğum için e, çok kolay geçti. Öncelikle onu söyleyeyim. E, ben zaten ailenin bir üyesiyim epeydir. E, benim hani geçmiş tecrübelerim kurumumuzda da ağırlıklı olarak dijital servisler, bireysel bankacılık, bireysel krediler odaklıydı. E, şu dönemde zaten hani en çok yeşeren konular burada. O yüzden hani bu heyecanımı böyle bir bayrağı devraldığım sürede pazarın da bu tarafta böyle evrilmesinden e, çok hani e, olumlu anlamda çok e, heyecan duyuyorum. E, neler yaptık? Tabii bunun yanında bir hazırlık dönemimde oldu. E, bazı strateji projeleri e, başlattık hep beraber. E, konuları hani ikiye ayırmaya gayret ettik. Birisi hani iş büyütmek, e, mevcut işlerimizi geliştirmek, e, biraz daha farklı segmentlere e, yönelik işlerimizi büyütmek odaklı. Bir diğeri e, operasyonel modellerimizi bir miktar daha e, hayal ettiğimiz, hani bizim gitmeye çalıştığımız, arzu ettiğimiz noktalara bizi taşımakta, bizi hızlandıracak yöntemler. E, bu şekilde altı yedi tane konu başlığı altında böyle matris proje gruplarıyla e, tüm banka genelinde başlattığımız çalışmalar var. Bütün bunların sonunda e, servis verdiğimiz e, hizmet e, sektörünü ve e, müşteri segmentlerinde biraz daha KOBİ tarafında e, mikro e, segmentler konusunda evriltmek istiyoruz. Bugün henüz platformumuzda e, tam anlamıyla sağlamadığımız bir servis. E, mevcut işlerimizde tabii büyüyeceğiz. E, biz zaten bireysel kredilerde çok uzman bir ekibiz. E, hatta ben hani çok çok güçlü bir kasımız olduğunu, sektörde en farklı çeşitlerde, e, en e, alternatif e, karar ağaçları ve skorlamaları ile kredi verme, dezavantajlı gruplara kredi verme kası bizde inanılmaz gelişmiş durumda. E, bu konuda bazı e, teknik e, Biraz daha hani bu konularda makine öğrenmesiyle, biraz daha agile yaklaşımlarla e, bu kasımızı iyileştirmeyi düşünüyoruz ve bu alanda büyümeye devam edeceğiz. Öte yandan e, iş yapış modellerimizde e, çevik bir organizasyonuz. Biz zaten küçük ve çevik bir organizasyonuz. E, şimdi bu e, çevik yapılanmaları, örgütlenmeleri birkaç pilotla deneyimliyoruz. Aslında amacımız e, hizmeti sunduğumuz noktada, yani bireyler veya hani kurumsal müşterilerle bankamızın servislerinin buluştuğu noktayı kapsayan tüm e, servis sağlayıcıları birer e, örgüte dönüştürmek, e, bu tribe ismi verilen e, çevik dönüşüm organizmalarına dönüştürmek, birkaç pilotla biraz daha e, iyi bildiğimiz işi daha e, teorisine de uygun bir şekilde örgütlemeye çalışacağız. E, bunun dışında esnek çalışma, hibrit çalışma modelleri tabii pandemiyle hayatımıza paldır küldür girdi ama bu zaten epeydir bizim masamızdaydı. E, bunu pandemi bakış açısıyla değil, e, hakikaten hem çalışanlarımıza hem de potansiyel çalışanlarımıza, kalibre çalışanlarımıza daha e, etkin yöntemlerle ulaşmak, daha sağlıklı, daha mutlu bir e, çalışma ortamı sağlamak üzere bir konumuzda ilerliyoruz. Tüm süreçlerimizi gözden geçiriyoruz. E, müşterilerimize dokunan e, tüm süreçleri e, baştan revize edip hani gereksiz süreçlerden kurtulmak, bir hafiflemek, mümkün olduğunca dijitalleştirmek konulu bir çalışmamız var. Ve organizasyonumuzda tabii belli konuları adresliyoruz. Bu açık bankacılık gibi, finansal e, ekosistemlere erişim, startup sistemlerini destekleme gibi bir konuyu e, genel müdürlüğü yardımcılığı e, seviyesinde organizasyonumuza adresliyoruz.
Hı hı.
E, bunun dışında müşteri deneyim yönetimi gibi yine genel müdür yardımcılığı seviyesinde adreslediğimiz konular var. E, bunların hani organizasyonda yerlerini ağırlıklaştırdıkça bu konulardaki odağımız da üretimimiz de daha iyi noktalara gelecek.
Şu dezavantajlı grubu skorlama kısmını kısaca açabilir misiniz?
Dezavantajlı grup dediğim e, bugün tabii hani K K B kaydı e, çok önemli bir gösterge bankalar için, kredi verenler için. Genellikle de aşağı yukarı hani skorlara bakılarak e, belli bir takım bilgilerle de karar ağaçlarıyla kredi kararı verilir. E, ama biz bundan beş altı yıl evvelinden itibaren bu skordan da ötesi olduğuna inandık. Ve az önce bahsettiğim bu ekosistemimiz de aslında bizi bu farklı segmentleri daha yakından tanıma olanağı sağladı. Alternatif skor altyapılarında önemli bilgilerimiz ve tecrübelerimiz var. Örneğin hani sosyal medyadaki varlığı, internet ayak izi, bilgisayarını ve mobil teknolojileri kullanma becerisi, kişinin hatta psikometrik bazı testler sonucunda elde edilmiş veriler, bütün bunlar bugün dünyada böyle çok da yenilikçi, çok da niş uygulamalar. Bizde de kaslarımızı fazlasıyla çalıştırdığımız, bilgi setimizin yüksek olduğu konular.
Anladım. Peki son bir e, sorum olacak. Selçuk, süremiz mi bitti? Tam duyuyorum. Çok kısa süremiz bitmek üzereymiş. Çünkü finans sektöründe kadının yeri, siz bir kadın genel müdürsünüz. Sektörde bildiğim kadarıyla iki genel müdür var kadın. E, sektörde kadın çalışan sayısı fazla ama e, yönetici sayısı az. Kısaca bunu değerlendirmenizi isteyeceğim, çok kısa.
Ee, evet, e, geçenlerde bir yazı da vardı. Hani bankalarda kadın çalışanlar yüzde elli, yönetici sayısı yüzde onlarda şeklinde. E, bu bir gerçek ama rakamların hızla olumlu yönde değiştiğini de ben görüyorum. E, bu noktada kendi grubumuzda, bankamızda da ayrıca gurur duyuyorum. Çünkü bizde üst yönetici rasyosu yüzde elli, yüzde elli.
Siz çok şanslı bir grupsunuz hocam.
E, beş tane genel müdür yardımcımız kadın, e, benimle birlikte altı kişiyiz. E, bunun herhalde gideceği yer şöyle, e, kişilerin hakikaten ürettiklerine, içeriklerine, vaat ettiklerine, başardıklarına odaklanıldıkça hani doğanın doğal e, seleksiyonu böyledir. Hani bir üniversite sınav sonucunda nasıl kadın erkek e, başarı oranı eşitse bence çok yakın zamanda zaten bu sayılar da kadınlar lehine iyileşecek.
Ayşegül Hanım, dileyelim ki en kısa zamanda en azından yönetici kademesinde de sizin bankada olduğu gibi yüzde elli elliyi yakalayalım finans sektöründe diyoruz. Süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz programa katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kutlu olsun iki yüz ellinci programınız.
Çok teşekkürler. Finansal teknolojinin bugün sonuna geldik. Konuğumuz Aktif Bank Genel Müdürü Ayşegül Adaca'ydı. Ayşegül Adaca ile birlikte dijital banka lisansı sektörü nasıl etkileyecek üzerinde durduk. Aktif Bank'ın fintech çalışmalarını konuştuk. Çarşamba görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.